Evet, Hayber'deyiz. Hayber aşağı yukarı Medine'nin iki yüz kilometre kuzeyinde yer alan bir yerleşim yeri. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'yi fethettikten sonra Medine içerisinde bulunan Yahudi kavimlerinden Beni Nadir yaptığı anlaşmaya uygun olmayan davranışlar sebebiyle Medine'den sürülüyor. Sürülünce de kendileri gelip bu Hayber'e yerleşiyorlar. Burada yedi tane büyük kale olduğunu söylüyor Markizi. Buradaki kalelere yerleşiyorlar. Buradaki tarımla uğraşıyorlar. Burası sulak bir arazi, etrafı bağlar, bahçeler, hurmalıklarla dolu bir yer. Ve e, Mekkeli müşriklerle Resul-i Ekrem'den intikam almak için bir şekilde anlaşma yoluna gidiyorlar ve Hendek dediğimiz muharebe sırasında Medine'ye gelip kuşatan, bu kuşatmada yer alan bir kavim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunların kendileri için büyük bir tehlike olduğunu görüyor ve öncesinde Hudeybiye zor şartlar kabul ederek Mekkeli müşriklerle eğer ben başka birisiyle bir savaşa girersem siz onlara destek olmayacak şeklinde bir anlaşma yapıyor Hudeybiye'de. Bu Hudeybiye müsaadesinden sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir ordu tertip ederek Hayber'e doğru yola çıkıyor. Hayber'e doğru yola çıktığında bunu duyan Gatafan türü bir takım Arap kabileleri Hayber'e gelip dörder bin kişilik orduyla Resul-i Ekrem'e karşı burada mücadele etmek istiyorlar. Resul-i Ekrem bunu haber alınca Gatafan kabilesinin olduğu yere doğru yürüyor ve onlar da kendi bağlarını, bahçelerini, hayvanlarını korumak için buradan ayrılmak zorunda kalıyorlar ve sonrasında bir sabaha karşı Resul-i Ekrem buraya bin yedi yüz kişilik ordusuyla geliyor. Buradaki yedi tane kale var. Bunları muhasara altına alıyorlar. on beş gün boyunca süren muhasaralar sonrasında Hayber'de bir şekilde fethedilmiş oluyor. Tabii bu Hayber e, Savaşı'nda Hazreti Ali Keremallahu Vecehe'nin büyük kahramanlıkları var. Yani anlatımlar, Markizi'de yer alan, Hamidullah'ın yer alan, daha önce Yakut'ta yer alan bütün anlatımlarda Osmanlı dönemi çocuklara okutulan Hazreti Ali'nin Cenkleri kitabında çok fazlaca bahsi geçen Hayber Gazvesi'nde Hazreti Ali çok büyük bir kapıyı, sekiz kişinin bile kaldıramadığı çok ağır bir kapıyı kendisine kalkan olarak kullanıyor. Ve hakikaten burada çok büyük Kahramanlıklar gösteriyor. Buranın en önemli savaşçısını bir şekilde o savaşta yeniyor. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önderliğindeki İslam ordusu Hayber'i fethetmiş oluyor. Hayber bugün kaleleri muhafaza altına almaya başlamış. Fakat girişlere izin verilmiyor. O yüzden içeriden çok fazla çekim yapamadık. Ama anlatıma göre bir yıl içerisinde çalışmaların devam ettiği ve bir yıl içerisinde buranın e, ziyaretçilere açılacağı söyleniyor. İnşallah yolumuz bir daha düşer ve Hayber'de sizin videoda göreceğiniz evleri daha yakından görmeye, orada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ordugahını kurduğu ve yerine yapılan o büyük peygamber camisine namaz kılmak inşallah nasip olur.